Yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bugün ne yaptım? Hmm. Şöyle, Türk borsasında biraz hisselerimiz vardı. Bizim, yani bu bende yoktu. Şu vardı, şu vardı, şu vardı. E, dolayısıyla bunu bugün sattım. beş buçuklardan sattım arkadaşlar. E, bununla bunu tutuyorum hala. yüzde beş, yüzde beş, yüzde iki buçuk iyi. Şimdi buradan çıkalım. Amerika borsalarında. Şimdi benim Amerika borsalarında yüklü miktar e, param var. Oralarda devam ediyor. Bugün ne oldu onu anlatayım. Arkadaşlar bugün e, satış yaptım. Satış yaptım ama e, şunları sattım. Şunları sattım. Bunları tutuyorum. Yüklü miktar olanlar bunlardı. Niye satış yaptım diye sorarsanız yüzde beş yaptı, yüzde beş buçuk yaptı, yüzde beş yaptı. Yani yüzde beşlerden ben bunları verdim bugün. Zarar yaptım mı? Ee, evet. Zarar yüzde dört, yüzde beşlik bir zarar var arkadaşlar. Ama o yüzde dört, yüzde beşliği ben zarar olarak görmüyorum. Dolar bazlı bir zarar. E, T L bazlı zarar yok. Şimdi taktik ne? Taktik ne? Taktik şu arkadaşlar. Ben bugün e, yani bugün niye sattım bunları? Otomatiğe alayım. Bakın Dow Jones artı iki nokta kırk üç kapatmasına rağmen, yani dün de iyi kapattı galiba. Yani artı iki, düne bakayım. E, yani şimdi iki nokta kırk üç kapatmasına rağmen yukarıdan kırmızı yaktı arkadaşlar. Amerika'da anlamıyorum ben, şurada şöyle bir basit bir olay var. Şu Bollinger bandlarından satış geliyor arkadaşlar. Bollinger bandının üst tarafından satış çok basit bir şey yani. Bollinger bandına gelince satıyorsun. Yani oralardan satış geliyor. Bir noktada altta yeşillerden, şu yeşillerden dönüş geliyor arkadaşlar. Bakın şuralardan da dönüş geliyor. İşte biz şurada dönüşü yakalayıp girdik. Buradan ekleme yaptık. Ne yazık ki bu Bollinger'a yakın olduğu için buradan döndü. Şimdi bu Bollinger'dan da döner niyetiyle ben sattım. Ama nasıl sattım arkadaşlar? Tepeden sattım. Şimdi biz Nasdaq, e, Nasdaq'tayız. Nasdaq'a bakalım. E, Nasdaq'ta şöyle. Yine bu Bollinger'da arkadaşlar. Bakın burada bir Bollinger'a değmiş, geri çekilmiş. Şimdi yine Bollinger'a değdi. Ve üstten kırmızı yaktı. Kırmızı yaktığı için sattım. Bakın yani şu kırmızıyı yaktığı için sattım. Sonra ne olur? Pozitif mi olur, negatif mi olur bilemiyorum. Ama e, yani satmakla satmamak arasında kaldım. Şu Bollinger'larda hep geriye döndüğü için ben burada sattım. Ne zaman sattım? Artı beş yapınca. Mesela Facebook artı beş yaptı. O da bakın Facebook'u niye satmamın nedeni hem Nasdaq kırmızı yaktı hem Facebook kırmızı yaktı Bollinger'dan. Bunda bir yüzde onluk kayıp var galiba.
Yani sonra PayPal'da yine yüzde onluk kayıp var. Bu da Bollinger'a geldi arkadaşlar. Endeks geldiği için satmak zorunda kaldım. Ancak e, Netflix, e, Netflix'te e, yani iyi beklememe rağmen endeks kötü olduğu için sattım. Bakın burada Netflix yine Netflix'te pozitif sattım. Diğerlerinde negatif. Evet. Şimdi Netflix yarın açılmasında yüzde yedi yukarıda açılacak gözüküyor yarın. Yani şu an adam iki yüz on beşten almayı taahhüt ediyor. Yani şu an için. Şu an için yani iki yüz bir nokta altmış üçte kapanmış ama e, yarın iki yüz on beşten açılacağım diyor. Yani Netflix'te bilanço açıklandı. Bilanço güzel geldi arkadaşlar ama ben bilanço kötü ya da güzel olabilir, satış gelebilir diye sattım. Niye sattım? Yani biraz yükselmişti arkadaşlar. Bakın burada yüzde sekiz yapmıştı. Sonra yine yüzde bir yaptı. Ardından yine yüzde beş yaptı. Pozitif olarak sattım. Şunlarda da küçük negatif. Bunu daha yeni girdim. sıfır yetmiş beşlerden girdim. Bunda da küçük bir şey var. Ee, bunda en çok zarar bunda ama hisse olarak az var elimde. Yani en çok zarar yüzde yirmilik bunda ama e, hisse olarak az var. Yani ne kadar hisse var? Düşük miktarda var. Yani şununla şunun hemen hemen eşit miktarda hisse var. Dolayısıyla biz ana şeyimizden çıktık. Yani bugün çıktık. Yarın e, benim beklentim Nasdaq'ta satış yemesi. Zaten bugün kızarmaya başladı. Yani gece birde kızarmaya başladıysa yarın kıpkırmızı olur bu. Niye arkadaşlar? Sürekli her şey sürekli gitmez yani. Bakın burada artı bir nokta yedi yapıyor. Sonra tekrardan üç nokta otuz dokuz yapıyor. Bir noktada buralarda satış geliyor arkadaşlar. Şu kırmızı yaktıktan sonra e, işler daha da sarpa sarabilir. Tekrar satış yapıp şuralarda bir daha şey yapabilir yani. E, böyle Amerikan endeksi kolayca yukarı çıkmaz arkadaşlar. Bakın direkt kolayca yukarı çıkacağını düşünmüyorum ben. Bir bıktırma operasyonu yine gelir. Yani şurada bir yataya vurur, bir aşağıya gidiyor gibi yapar, bir yukarı gidiyor gibi yapar. Bakın burada vurdu, çıkıyormuş gibi yaptı, tak geri döndü. Yine çıkıyormuş gibi yapıp buradan e, Bollinger'a gelince geri dönüyor. Yine Bollinger'a geldi. Yarın yukarı, yukarı mı gidecek, dönecek mi bilmiyoruz ama şu indikatörler kızarıyor. Yani bunlar da negatif, sıkıntılı bir şeyler oluyor diyor. Bakın burada diğer indikatörleri göstereyim. Yine burada düşüyor, yukarı gidiyor gibi yapıyor. Bir noktada geri düşüyor. Yani şu kırmızılar hayra alamet değil arkadaşlar. Herkese iyi günler.